Şimdi Charles Dow'a baktığımız zaman kendisi ortalama bir 50 yıl yaşamış ve bu 50 yıllık hayatına birçok şey sığdırmış. Bunlardan birincisi Dowjones olarak adlandırmış olduğumuz sanayi endeksinin isim babası. Tabii ki bir endeksin isim babası olması için bir şeyler yapmış olması gerekiyor. Şirket ortalamalarının alındığı ve ortaya bir endeksin koyulduğu bu hesaplamaları yapan kişi. The Wall Street Journal olarak adlandırılan finansal bültenin, daha doğrusu sonrasında gazete olarak devam eden ve hala hayatta olan bu yapının da kurulmasını sağlayan kişi. Bu yapmış olduğu şeyle şirketlerin bilançolarının sadece şirket içerisinde paylaşılması yerine şirket dışında o şirketlere yatırım yapmak isteyen kişilerle de paylaşılması konusunda ilk adımın atılmasını sağlıyor. Kısacası yaptığı şeyler basit değil. O yüzden bir asır sonrasında bile isminin anılması gayet doğal. Ve hala 100 yıl sonra bile kurallarının geçerli olarak kabul edildiği bir kuramı var. Aslında Dow kuramını ilk duyduğumda biraz şaşırmıştım. Çünkü kuramı öğrenmenizle beraber piyasa dediğimiz market yapısının da nasıl hareket ettiğini, trendlerin nasıl oluştuğunu, psikolojinin bu trendlere nasıl etki ettiğini görebiliyorsunuz. Çünkü bunu daha sistematik bir şekilde madde madde ortaya koyulması sağlanmış. Kurama göre birkaç genel geçer durum tespit edilmiş. Bunlardan birincisi, ortalama her şeyi iskonto eder. Bu da bizi aslında fiyat asıl olandır fikrine götürüyor. Yani bir fiyat düşmüş veya çıkmış fark etmez. Bütün beklentileri, gelen haberleri zaten iskonto ettiği belirtilir. Her şey içine dahildir. Bunu sıklıkla Türkiye'de not arttırımları dönemlerinde çok sık görüyoruz. Haber çok öncesinden fiyatlanıyor. Zaten o fiyat içerisine girmiş oluyor. Beklenti sonlandığı an satışlar gelir. Bazen mesela bilançolar gelmeden önce fiyatlar artmaya başlar. O yüzden de şöyle bir beklenti oluşur. Büyük ihtimal bilanço çok iyi gelecek. Sonrasında bilançolar açıklandığında fiyatlar düşmeye başlar. Zaten bu bilanço beklentisi o fiyatların içerisine yedirilmiştir. İkinci kural ise benim gerçekten çok dikkatimi çekmişti ilk öğrendiğimde. Piyasalarda 3 tane trend vardır veya 3 fiyat hareketi diyebiliriz. Bunlardan birincisi ana trend, İkincisi ikinci trend, üçüncüsü günlük hareket olarak adlandırabileceğimiz kısa trend. Dow kuramı diyor ki son iki, yani günlük ve ikincil trendlerin manipülasyonun mümkün olduğunu ama ana trendin manipüle edilebilmesinin mümkün olmadığını belirtiyor. Bu manipülatif olarak belirttiğimiz durumlar aslında birçok piyasada, özellikle Türkiye piyasasında da çok sık rastlayabildiğimiz şeyler. Ortaya bir haberin atılması ve bir anda piyasanın yükselmesi veya ortaya yeni bir haberin atılması, bir anda piyasanın düşmesi veya sadece belli hisselerde bunun gerçekleşmesi gibi tatsız durumlar yaşanabiliyor. Bunun için Ali Perşembe şundan bahsetmiş. Yani bu tarz manipülatif durumlarda nasıl kenarda durup izleyebiliriz konusunda birkaç yöntem sunuyor. Bir, akıntıya kapılmamak, sürünün peşinden koşmak yerine bir durup neler olup bittiğini bir anlamaya çalışmanız mühim olan. Tam anlamıyla piyasa yön değiştirmeden bir pozisyonda bulunmanız veya bir pozisyona tekrar giriş yapmanız veya çıkmanız Sonrasında pişmanlığınızı arttırabilecek durumlara neden olabilir. 2. Çeşitlendirme yapmak. Zaten çeşitlendirme artık herkesin rahatlıkla söyleyebildiği bir şey. Çünkü çeşitlendirme olmazsa riskiniz bir yumurtayla sınırlı kalır ve o da düşerse elinizde hiçbir şey kalmaz. O sepetin içerisinde yumurta da olmalı, elma da koymalısınız, armut da olmalı. Yani her şeyden biraz biraz koymanız tabii ki fayda sağlayacaktır. Fakat çeşitlendirme yapmak kişinin karakteriyle biraz çelişen bir durum. Çünkü herkes çeşitlendirme yapmak istemez veya yaşla da çok alakalıdır. Belli bir yaştasınızdır. Sermayenizi arttırmak istiyorsunuzdur. Ya da zaten bir birikim yapmışsınızdır. Bundan sonraki süreç sermayeyi arttırmak değil de olanı korumak, onun üstüne katmaya devam etmek olabilir. Aslında bu nokta da bizi üçüncü maddeye götürüyor. Piyasaya girmeden önce ne alacak olursanız olun vadenizi belirlemeniz. Şimdi ben böyle söylediğimde bir önceki videomda insanlar haklı olarak şöyle bir sistemde bulunmuşlar. İşte borsada alım satım yapılmaz. Gireceksen 10 yıl içinde kalacaksın veya işte ne kadar uzun süreli yatırım yaparsan o kadar kârda olabilirsin. Kesinlikle haklı oldukları yanlar var ama şunu unutmayalım. Hepinizin bir vadesi var. Yani burada bir kişi karakterine bağlı olarak günlük de işlem yapabilir. Başka bir kişi çocuğunun 18 yaşına gelmesini bekleyene kadar alım yapmaya devam edebilir. Başka birisi alım yapar ve orada unutur. Bir başkası sürekli alım alım, tekrar tekrar alım yaparak işlemlerini devam ettirir. O yüzden vadenizin belirlenmesi ve karakterinizin buna uygun olması gerekiyor. İkisi arasında bir uyuşmazlık olursa elinde sonunda zarar ediyorsunuz. Yani siz tez canlı biriyseniz uzun süreli pozisyonda zaten kalamıyorsunuz. Belki hemen karı gördüğünüzde alıp kaçıyorsunuz veya tam tersi zararı gördüğünüz an korkuya kapılıp kaçıyorsunuz. Bu sebeple kendinizi iyi tanımanız lazım. Ve eğer ki değiştirmek istediğiniz bir durum varsa onun değişikliğini yapmanız gerekiyor. Kişisel gelişim zaten burada önemli. Piyasaların %10'u %20'si belki para bilgisi veya işte teknik analiz, temel analiz olarak adlandırabileceğimiz kısımlarken çok çok daha büyük bir kısmı psikolojinizle alakalı. Akıllı insan olabilme ile alakalı. Çünkü zeki olmanızdan ziyade akıllı olmanız gerekiyor. Verilen bilgiyi kullanabilir ve analiz edebilir hale gelmeniz gerekiyor. Bu da kolay değil çünkü bazen insanlar tek bir işte fenomenin söylediği hisseyi alıp veya işte kriptoyu alıp başını çok ciddi belaya sokabiliyor. Elindeki varlığın çok büyük bir kısmını, hatta belki hepsini kaybedebiliyor. Bilmeden kaldıraçlı işlemlere girebiliyor. Detaylı araştırmadan yapmak zaten başlı başına büyük bir sorun yaratır. Dow kuramının 3. maddesiyle devam edelim. Ana trendin 3 aşaması vardır ve bu aşamalar aslında hiç değişmez diyor. Birikim veya dağıtım, hareket, yani fiyat hareketinin başladığı yükselişin veya düşüşün net olarak görülebilir hale gelmesi. Üçüncü olarak ise aşırılık seviyesi. Bu aşırılığı çok yakın zamanda biz de zaten gördük. Bir iki sene öncesinde aldığınız hangi hisse olursa olsun deli gibi artıyordu. Yani hiç bilmediğiniz, hiç duymadığınız bir hisse bile bir şekilde hareket ediyordu. Ve o nokta aslında aşırılık noktasıydı. Bir süre sonra düşüşün yaşanması oldukça olağan ve sağlıklı olandı. Ve burada Ali Perşembe'nin bir benzetmesi var. O gerçekten çok hoş, daha akılda kalıcı. Bir garda olduğunuzu düşünün. Bu garda işte bekleyen iki tane tren var. Ama hangi trenin sizin gitmek istediğiniz yere seferinin ne olduğunu bilmiyorsunuz.
O yüzden haliyle anons yapılmasını bekliyorsunuz. Ama bir türlü anons gelmiyor. Oturabileceğiniz de hiçbir yer yok. Artık yoruluyorsunuz ve gidiyorsunuz, herhangi bir trene biniyorsunuz. Sonuçta 50'ye 50, ya yanlış trene bindiniz ya doğru trene bindiniz. Bu kısmı birikim veya dağıtım olarak belirtilen kısma benzetiyor. Ya yükselişe devam edecek bir borsaya girdiniz. Amacınız, hayaliniz o ve yukarı yönlü bir pozisyon aldınız. Veya dediniz ki piyasa çok kötü, beklentiler çok düşük. O yüzden bu hisseler artış yönlü değil de tamamen düşüş yönü hareket edecek. Ve o yüzden de ben düşüş yönlü pozisyon alacağım dediniz. Sonrasında anons geldi. Anons sizin istediğiniz tarafa olursa bu tamamen şansınızın işe yaramasıyla alakalı olacak. Yazı tura atmaktan hiçbir farkı yok çünkü. Eğer ki tam tersi yönü olursa da siz o trene bir kez bindiniz ve bir sonraki durak gelene kadar trenle gitmek zorundasınız. İnemezsiniz. Yanlış yaptığınız fikrini kabul etmek istemediğiniz için insan psikolojisi devreye giriyor ve normalde vermiş olduğunuz kararın aksi yönde hareket etmeniz gerekirken yapmıyorsunuz. O yüzden Ali Perşembe diyor ki bu noktada alım yapmak evet mantıklı gibi görülebilir ama aslında zaten hiçbir şey kaçırmıyorsunuz diyor. Trenin anonsu geldiğinde zaten o trene binebilirsiniz. Neden daha öncesinde girip daha yüksek bir risk alıyorsunuz diye bir betimleme yap. Ve oldukça aslında bir noktada düşündüğünüzde mantıklı. Evet, belki 5 yılın en dip noktasında olabilir. Belli indikatörler buranın dip olduğuyla alakalı sinyaller gönderebilir. Ama net sinyaller almanız gerektiğinden bahsedilmekte. Bu da bizi zaten bir başka kurala götürüyor. Trendin dönüşü ciddi bir meseledir. Net olarak sinyaller almanız gerekir. Bu hareket evresiyle beraber yükselişin veya tam tersi düşüşün başlamasıyla beraber bir sonraki evre geliyor. O da aşırılık evresi. Daha büyük budala sendromu. Siz bir noktadan satın aldınız, sonra yükselişi gördünüz. Bir noktadan dediniz ki ben satacağım. Sizin sattığınızı alan bir başka büyük budala gelecek ve sonrasında o yine bir yere kadar götürecek ve diyecek ki ben buradan satacağım. O noktada daha büyük bir budalaya ihtiyacı var. Ve bu böyle böyle devam edip sonunda daha daha büyük bir budala bulamadıkları evrede düşüşün sinyallerini almaya başlıyorsunuz diyor. İşler tehlikeye girmiş, çanlar çalmaya başlamıştır manasını çıkarabiliriz. Bir diğer maddemiz, ortalamalar birbirini teyit eder. Mesela piyasada bir beklenti var. Sanayi üretiminin bir sonraki dönem için artmasını bekliyorlar. Bu durumda sanayiye üretim yapabilecekleri malzemeyi götüren bir şeyler olmalı. Yani ulaşım sektörü. Sanayi artacaksa ulaşım sektöründe de bir artış olmalı. Böylesine birbirini destekleyen sektörler arası hareketlerinde birbirine benzer olmasının beklendiğinden bahsetmekte. Yani birinden birinde düşüş gördüğünüzde mantık yürüttüğünüz an bir terslik olduğunu çıkarabilirsiniz. Ya da daha farklı bir örnek verelim. Mesela korona dönemi. Şu mantık rahatlıkla herkes tarafından yürütülmüştü. Eğer ki kimse dışarı çıkamayacaksa bırakın yani şehirler arası, ülkeler arası ulaşımı, insanlar daha evinden dışarı çıkamazken ulaşım sektöründe ciddi bir düşüş yaşanması çok olağan olacaktı. Ve buna bağlı olarak da sağlık sektöründe bir patlama yaşanması da çok normal olarak karşılanacaktı. Sağlık sektöründeki yoğunluğun ilaç sektörünü pozitif etkileyeceği, evden çıkamayan insanların ulaşım sektörüne katılamamasıyla beraber turizmin ciddi anlamda kötü etkileneceğini tahmin edebiliriz. Hepsi birbirini etkiliyor ve birbirini etkileyen bu sektörlerin Aynı yönde hareket etmelerinin mantıklı olduğundan bahsetmekte. Ve son maddemiz, hacim hareketi teyit etmeli. Yani para varsa trend var. Aslında son dönemde birçok analistin söylediği şey de tam olarak bu. İçeride bir likidite sorunu var. Yani içeri bir para girmesi gerekiyor. Bir alım gelmesi gerekiyor ki piyasa hareket etsin. Ama bunu diğer teknik analiz konularına da aslında uygulayabiliriz. Mesela düşenin kırılması basit bir süreç değildir ve yanıltıcı da olabilir. Sizi sanki yükselecekmiş gibi düşündürüp bir pozisyona sokabilecekken hacimi kontrol ettiğinizde, günlük hacimden bahsetmiyor burada kesinlikle. Ortalama hacimden bahsediyor. Mesela 10 günlük hacim, 1 aylık hacim ne durumda? Bu kırılımı teyit ediyor mu, etmiyor mu? Eğer teyit ediyorsa yüksek ihtimalle yükselişin ayak sesleri yavaş yavaş duyulmaya başlanır şeklinde bir kural olarak kabul edebiliriz. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Umarım video işinize yaramıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.